Eyvah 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 eyvah, aldı be. Aldı vallahi aldı. Tüh. Tüh. Aldı vallahi aldı. Aldı bir tanesini. Vallahi aldı. Şerefsiz aldı götürüyor. Ya küfür de etmek istemiyorum. O da yapacak bir şey yok işte, doğanın kanunu ama işte insan emek veriyor. Emek veriyor, üzülüyor. Yapacak bir şey yok. Vallahi aldı. Kafaya taktı yani. Sonunda aldı yani. Bütün kargalar, martılar şimdi atmacanın peşinde. Bak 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 bak. Bütün martılar şimdi atmacanın peşinde.